Merhaba. Sait Faik Abasıyanık'ın Mahkeme Kapısı isimli kitabından size bir öykü seslendirmek istiyorum. Çamaşır İpleri ve Don Gömlek Hayaletleri. Öyküyü dinlerken hem diksiyon kurallarını hatırlayarak hem de öykünün kendi edebi içeriğini, güzelliğini hissederek dinlemenizi rica ediyorum. Başlayalım. Çamaşır İpleri ve Don Gömlek Hayaletleri. Suçlu ortada yok. Hakimin karşısındaki sırada 5 insan oturmuş. Dördü davacı mevkiinde, bir tanesi suçlunun çaldığı bir pardesüyü satın almış bir arkadaşı. Bu sonuncusu 16 yaşlarında, çelimsiz, zayıf, halsiz bir çocuk. Hava dışarıda oldukça soğuk. 3,5 liraya aldığı çalınmış pardesüyü elinden almış olsalar gerek ki sırtında tüy gibi bir ceket var. Ben Sami'inden o çocuğa çok benzeyen bir kadının yanındayım. 4 davacıdan ikisi asker, ikisi kadın. Birinci asker, efendim çamaşırlarımı bahçeye asmıştım kurusunlar diye. Hakim, çamaşırları neydi? Birinci asker, gömlek ve şey efendim. Hakim, ne? Asker, şey. Hakim, söyle yavrum ne olduğunu söyle, bak iki defadır soruyorum. Asker, efendim şeydi efendim. Hakim, <laughs> neydi yavrum, fanila mı? Asker, hayır efendim fanila değil. Hakim, öyleyse ne olduğunu söyle de yazılacak. Asker, don efendim. Genç asker kıpkırmızı oldu. Hakim, siz hanım, sizin nenizi almış? Birinci kadın, efendim benim evin önündeki ampulü, bir de oğlanın pardesüsünü. Hakim, hangi oğlanın? Birinci kadın, bizim oğlanın. Hakim, yani sizin çocuğunuz o oğlan. Birinci kadın, evet benim çocuğum. Hakim, kaça almıştınız o pardesüyü? Birinci kadın, o zamanlar ucuzdu, 12 liraya almıştık. Hakim, pardesü nerede asılıydı? Birinci kadın, hemen kapıdan girince efendim. Hakim, kapı açık mıydı? Birinci kadın, kapalı. Kapalıydı ama kilitli değildi. Hakim, peki ampulü nasıl çalmış? Birinci kadın, onlar iki arkadaşmış efendim. Birisi ötekine omuz vermiş. Hakim, senin neni aldı? İkinci asker bir şarki Anadolu lehçesiyle dungumlek. Hakim, senin de mi don gömleğini? İkinci asker, hayır efendim. Hakim, neyini öyleyse? İkinci asker, dun gümlek efendim. Hakim, yani senin de donunla gömleğini değil mi? İkinci asker, evet efendim. Hakim, pekala. Hanım, senin neyini almış? Jersey organı mı?
Sıra zayıf yapılı, pardesüsüz, sarı yüzlü, gırtlak kemiği birkaç ay sonra aşırı derecede fırlayacağı tahmin edilen suçlunun çaldığı pardesüyü sattığı çocuğa gelmişti. Hakim, bak sen hırsızlık malını satın almışsın. Ne dersin? Çocuk, efendim ben hırsızlık malı olduğunu bilmiyordum. Ona Sirkeci'de Kemal Bey sinemasının önünde rast geldim. Üstü başı o zaman iyi, düzgündü. Sırtında da pardesü vardı. Beni kenara çekti. Evden kaçtım dedi. Para lazım, şu pardesüyü sana satayım. Yabancıya gitmesin, kaç para istiyorsun dedim. 3,5 lira dedi. Hemen eve koştum. Annemden 3,5 lira aldım, götürdüm verdim. Pardesüyü de sırtıma geçirdim. Yani hırsızlık malı olduğunu bilmiyordun. Hayır bilmiyordum hakim bey. Onun pardesüsü zannettim. Parasız kalmış, satıyor zahir dedim. Ben de yabancıya gitmesin diye düşündüm. Sonra parası olduğu zaman gelip pardesüyü istese ve 3,5 lirasını verse veririm diye de düşündüm. Senin arkadaşın mıdır? Arkadaşımdır efendim. Sonra ne oldu? Parayı aldı, Kemal Bey sinemasına doğru yollandı. Pekala, otur oğlum. Yanımdaki kadın, bu çocuğun muhakkak ki anası. Yerinde duramıyor kadıncağız. Ben suçluyu düşünüyorum. Herhalde hastalanmış olacak ki mahkemeye getirilmemiş. Belki o da zayıf, naif bir çocuktur. Gözlerinde hala iyiliğe dönmeye müsait ışıklar, yüzünde hala zekanın verdiği ince, şeytani hatlar vardır. Şimdi içeriye başka şahitler giriyor. Resmi polisler, sivil polisler birbirini takip etmekte. Bir tanesi anlatıyor. Efendim, çatal gibi bir şey yapmış, bahçeli bir ev gördü mü duvarın dibine geliyor. Orada bir delik falan bulup o çatallı sopayla çamaşır iplerini geriyor ve kendisine doğru çekiyor. Alabildiğini alıp kaçıyormuş. Suçluyu duvar dibi yerine bir mektepte görüyorum. İyi tutulmuş bir not defterine ince, çalak bir yazıyla bir hesap yapmakta, bir müselles çizmekte. Kafası çamaşır iplerini kendine doğru çekerkenki heyecan yerine iki müsellesin müsavatını bulmaktaki zevke dalmış. Uzun parmaklı elleri var. Ne güzel resim yapacak. Ona resim hocası, sende bir şeyler var çapkın diyor. Belki iyi bir ressam olacaksın. İşte meydanda olmayan bir tevkifhane hastanesinde ümit edelim ki yaptıklarına pişman esmer bir çocuk. Ateşi var. Bir komodinin üstünde sarı bir ilaç, küçük bir külahta iki güllaç var. Kirli elleri yastığın üstünde, belki de mahkemeyi düşünüyor. Acaba kaç ay verdiler?
Artık bunu düşünme küçüğüm. Yarın, bir güzel yarın başka arzular, başka heyecanlarla bir demirli kapıdan çıkmayı, artık bir sinemaya, bir takım kötü resimlerin birbirini manasız takip etmesini seyretmek için bir gurbette askerin don ve gömleğine muhtaç olmadığını, küçük gazeteci çocukların nasıl heyecanlı seslerle ve zevkle gazete sattıklarını, gece yarısı evlerine büyük erkek vakarıyla döndüklerini, analarının onları şefkatle ve gururla karşıladıklarını düşün. Yatağında ne çamaşır ipleri seni boğazlayacak, ne başkasının pardesüsü senin omuzlarını ısıtacaktır. Oradan senin insan olarak, pişman olarak çıktığını görmek için dul ananla beraber, ah onun da bu işte biraz kabahati vardır, sana fazla yüz vermiştir. Biraz daha küçükken seni anaca dövmesini bilmemiştir. Hepimiz seni bekliyoruz çocuğum. Yalnız ve yalnız yaptıklarına pişman ol, kafi. Yüzünün rengi bir haftada yerine gelir. Uykuların düzelir. Rüyanı hiçbir korkunç hayat kirletmez. Ah o çamaşır ipleri, o don gömlek hayaletleri. Sait Faik'in duru anlatımının ötesinde gülünç anlatımdan sonra birden derinleşen, birden duygusallaşan o ifadeleri, o iç içe geçen ama hiçbir böyle okura hissettirmeden, böyle ince ince nazlı nazlı hissettirerek, rahatsız etmeden geçiren o dupduru anlatımı her hikayesinde olduğu gibi burada da beni çok etkiledi şahsen. Siz de beğendiniz umarım. Okumak isterseniz hikayeyi Sait Faik Abasıyanık'ın Mahkeme Kapısı isimli kitabında okuyabilirsiniz. Esen kalın.